Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor.
Evet, Münih'te yine beklenti hakim. Haklı da bir beklenti. Almanya'da çoğu sezon şampiyon unvanını taşıyan modern futbolun en güçlü takımlarından olan Bayern bir kez daha büyüklüğünü sergilemek için sahaya çıkıyor. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Bayern Münih Galatasaray'a karşı Nedved. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu. Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Ani bir kontratak şansı. Sol kanada oynadı. İlerlemenin yolunu buldu. Şut mu geliyor? Timber alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Bellingham. Güzel deneme ama başarılı olamadı. Edgar Davids topu geri almayı başarıyor. Eto'o, Alexander Arnold buradan ileriye geçiş yok dedi. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Galatasaray topu tekrar alıyor. Topla güzel ilerliyor. Nedved. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Nedved. Top açıkta kalıyor. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Araya girdi. Güzel hamle. Takefusa Kubo. Gakpo ve pasa müdahale geldi. Edgar Davids. Osimhen ve top sahipsiz kaldı. Edgar Davids uzaklaştırmayı deniyor. Heung-min Son. Heung-min Son kafasını kaldırdı. Vites yükseltiyor. Harika. Bellingham. Gol! Bayern Münih attı golü.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Bayern Münih 1-0 öne geçiyor.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Geçmeyi başardı. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Edgar Davids savunma yeteneklerini sergiliyor. Müthiş bir çalım. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. İşte şans. Brahim Diaz.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Nedved. Kim Min-jae ön sezilerini devreye sokuyor. Nedved takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Mükemmel oynadı. Güzel oynadı. Pickford topu uzaklaştırıyor. Heung-min Son gücünü gösterdi. Enfes bir dokunuş. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Heung-min Son çok uzağa bakmıyor. Thuram koşan arkadaşına doğru. Tehlike şimdilik geçti. Sert bir hamle. Nedved tam koşu yoluna attı. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Nedved. Nedved sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor. Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Güzel yakaladı. Nedved. Eto'o. Çok önemli bir müdahale. Taça çıktı. David. Bellingham golünü attı. Yerde kalıyor. Karar faul. Ve sarı kart alıyor.
Farkı açmak için önemli bir şans. Messi! Muhteşem! Üst düzey bir bitiriş. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Güzeller güzeli bir gol. Müthiş vurdu. Bayern Münih skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Thank you very much for your cooperation. Substitution.
Yeniden birlikteyiz.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok. Bir sonraki gol çok önemli.
İlerlemeye devam ediyor. Maldini bir kez daha. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Maldini, Eto'o başarabilecek mi?
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Ve top dışarıda. Yani bu da bir seçenek. Güzel hamle. Heung-min Son. Ve top kaleciye gidiyor. İshak. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Ağır baskı meyvelerini verdi. Müthiş top. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Ve şut! Topu ağlarla buluşturuyor. Usulca yaklaşıyorlar. Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok.
Büyük şans. Topun dışarı çıkmasını önleyebilecek mi? Ve müdahale etmeyi başardı.
The attendance for this match was 60,332.
Galatasaray yalnızca bir farkla geride olsa da pek tehdit eden bir top oynamıyorlar.
Maldini. Messi. Messi faulün hedefi oluyor. Önemli bir an. Bu kez kurtarması gerekiyor. Messi. Muhteşem. İnanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Çok güzeldi. Resmen dahiyane. Fark 2 oldu.
Yani artık her şey onlara. Maçın geri kalanını nasıl ele alacaklarına bağlı. Bana sorarsan baskıyı sürdürmeleri şart.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
İleriye doğru güzel bir ara pas. İlerleyecek bir yol buldu. Önemli bir müdahale. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Bellingham. Nedved. Topu kapıyor. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Olmadı. Topu kaptırıyor. Ve top takıma geri dönüyor. İlginç bir top geldi. Ağır baskı altında. Rijkaard. İyi okudu. Etkili bir hamle. 75 dakikayı geride bıraktık. Hedefini bulamadı. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Messi. Messi sanatını konuşturdu. Ve top ortada.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Önü açık. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Rijkaard. Sert ve planlı bir baskı. Thuram. Arao. Topa değil, rakibe müdahale etti. Faul. Gakpo oyun dışı kalıyor. Oyuncunun önceden bir sarı kartı vardı. 1-1 geçti. Nedved ileriyi gördü. Güzel bir müdahale. Isak. Taç kullanılacak. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak.
There will be 3 minutes added time.
Savunmayı kandırmak mümkün olmadı. İshak. Osimhen. Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Bazen beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Sonuç hüsran oldu. Koşmaktan ve çaba göstermekten üşenen bir takım olmasalar da yenilginin sebebi daha iyi bir takımla karşı karşıya gelmeleriydi.
Quick reminder today, please have your entry tickets at hand as it's time to announce today's
Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Beni şaşırtan şey sahanın ortasında bu kadar güçsüz bir defans yapmalarıydı.
winning lottery numbers.
Merkez normalde en iyi savunulan yer olmasına rağmen bugün çok açıktı ve oldukça fazla hücuma yenik düştü.